Öncelikle hoş geldiniz dileklerimi sunuyorum. Sizleri saygıyla köyüm adına selamlıyorum. Bugün burada değerli katılımlarınızla bize bu atmosferi yaşatan Sayın Milletvekilim Namık Havutçu Bey'e, Sayın Belediye Başkanım Dursun Mirza Bey'e, Sayın Meclis üyelerine, değerli daire başkanlarına ve müdürlerimize, ilçe parti başkanlarımıza, oda ve borsa başkanlarımıza, değerli muhtar arkadaşlarıma, sivil toplum örgütü başkanlarına, değerli misafirlerimize, köyüm ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Birinci Yeşilçomlu Kavun Festivali'nin sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Komutanım, Merinos Müdürüm, İlçe Tarım Müdürüm, Ticaret Borsası Başkanım ve ismini sayamadığım çok sayıda bürokrat arkadaşım, Yeşilçomlu Köyü'nün değerli muhtarı, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok festivaline hoş geldiniz diyorum. Görüyorum ki Bandırma'nın kalbi bugün, bölgemizin kalbi Yeşilçomlu'da atıyor. Emeği geçen herkese, bu güzel festivali düzenleyen emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tuncer kardeşimin söylediği gibi festival bayrak töreniyle başladı. Evet, çok güzel yoldan da geçerken gördüğümüz, benim de gelirken gördüğüm o güzel bayrağımız, büyük bayrağımız Bayraktepe diyorlar artık değil mi oraya? Artık orası Bayraktepe oldu, dikildi. Bununla gurur duyuyoruz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer toprak uğruna ölen varsa vatandır. Şair böyle diyor. Ve bu bayrak da bu bölgeden, Çomlu köyünden Çanakkale'ye gidip de dönemeyenler anısına oraya dikildi. Onun için bu topraklarda şehit olanları anmak için o bayrağı oraya diktik. Emeği geçenlere, katkı yapanlara tekrar teşekkür ediyorum. Bizler millet olarak tartışmamamız gereken meseleler var. Dinimiz, kitabımız, bayrağımız tartışılmaz. Hepimiz son derece saygı duyuyoruz ve onların önünde eğiliyoruz. Ama tartışmamamız gereken bir şey daha var. O da Mustafa Kemal Atatürk. Eğer bugün bu topraklarda özgürce yaşıyorsak, hiçbir mandanın altına girmediysek, hiçbir boyunduruk altında değilsek, onu o büyük Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve şehitlerimize borçluyuz. İşte dün otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutladık.
otuz Ağustos bizler için çok önemliydi. Bu topraklardan düşmanı söküp attığımız zaferin başlangıcıydı. O zafer sonrasında Çağdaş Cumhuriyeti kurduk, bugünlere geldik. Sorunlarımız yok mu? Çok var. Ama demokrasi içinde, çağdaş bir biçimde tartışarak, çözümler arayarak sorunlarımızı çözeceğiz. Bakın burada hep birlikteyiz. Bir amaç uğruna birleştik. Nedir bugünkü amacımız? Bölgemizin kavun deposu olan, neredeyse kavun borsasında borsasının kurulduğu Yeşil Çomlu'muzu çevresiyle birlikte daha güzel tanıtmak, ekonomik kaynaklar sağlamak, hem ekonomimize katkı yapmak hem de kültürümüzü, sanatımızı geliştirmek, burada her yıl düzenleyerek bu festivali de bu topluma hizmet edebilmek. Onun için başta muhtarımıza çok çok teşekkür ederim. Büyük katkıları var. O olmasa bu festival olmazdı. Çomlu köyümüzün, köy diyoruz hala, kusura bakmayın. Alışamadık henüz. Değil mi? Büyük şehire ve mahallelere alışamadık. Ama inanıyorum ki önümüzdeki dönemde Bandırma Belediyesi'nin de katkılarıyla Bandırma'mızda ne varsa köylerimizde de yeni mahallelerimizde aynı şeyler olacak. Bunun örneklerini, nüvelerini zaten sizler Çomlu'da yaşayan vatandaşlarımız belediyenin katkılarıyla görmeye başladınız. Henüz daha bu, bu bir başlangıç. Ama Çomlu köyü istemesini biliyor. Katkı yapmasını biliyor, mücadele etmesini biliyor. Bakın logosunu Çomlu köyünden çıkan muhtarımızın kardeşi çizmiş festivali. Yine bu akşam bir sanatçımız gelecek. Bu köyümüzden yetişen bir insanımız. Gerçekten ben kutluyorum Çomlu köyünü, Çomlu mahallemizi. Aramızda bizim de meclis üyesi olarak ortaya çıkardığımız Sami Türkmen abimiz var. O da bu köyümüzün insanı ve bizim şu anda meclis üyemiz. Kendisine teşekkür ediyorum. Çok katkıları var. Ayrıca Mehmet Kaya kardeşimiz bu köyün insanı ve bu festivale, onun dışındaki bütün her şeye katkı yapan bir arkadaşımız. Katkılar için çok teşekkür ediyorum. Ne zaman bir şey söylesek peki başkanım der. O yüzden tüm bu bölgede yaşayıp da kendi memleketine, kendi toprağına katkı yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii az önce sponsorlar sayıldı. E, bu işler katkısız olmaz. Ben katılan bütün sponsorlara, destek olan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de tabii Çomlu Kavun Festivali, Bandırma Kuş Cenneti Festivali'ne rakip de olabilir ileride. Böyle gayet güzel baktım festival programına. Çok kapsamlı.
Ee, evet, ikramlar var. Bayrak açılışımızla başladık. Ee, sanatçılarımız var. İlk defa herhalde bu mahallede bir resim sergisi açılacak. O da çok önemli. Yani o resim sergisini açan arkadaşımız da bu köydenmiş, bu mahalleden. Yine bu da çok güzel bir şey. O yüzden belki Kuş Cenneti Festivali'ne rakip olmaz ama e, bölgemize, diğer mahallelere örnek olacaktır. Onun için bu örneği alarak diğer mahallelerimizde kendi bölgelerini tanıtma yolunda girişimlerde bulunacaktır. Ben tekrar lafı fazla uzatmadan bu festivale emeği geçen başta muhtarımız olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum.
Dışından katılan değerli konuklar, sevgili hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tabii ben bu toprakların bir milletvekili olarak, bir köylü çocuğu olarak her zaman Ankara'da köylünün sesini, gür sesini cesaretle Tarım Bakanı'na haykırdım. Sevgili hemşerilerim, sevgili gençler, burada benim Yeşilçomlu'da birçok öğrencim var. Atatürk Ortaokulu'nda yıllardır tarih öğretmeni olarak çalıştım. Ve burada öğrencilerimi görüyorum. Hep şunu söyledik, bakın. on iki Eylül öncesi üniversitede okuyan bir milletvekili olarak hep şunu söyledik. Bu ülkenin evlatları aynı kökten gelmiş, aynı topraktan yetişmiş. Sağcı olabilir, solcu olabilir. Alevi olabilir, Sunni olabilir. Hangi siyasal görüşten olursa olsun, hangi kökenden gelirse gelsin, hepimizin ortak bir iki paydası var. Demin değerli başkanım ifade etti. Biri ay yıldızlı Türk bayrağı, diğeri Mustafa Kemal Atatürk'tür dedik. Böyle olacak dedik. O nedenle bakın buradan bir mesaj vermek istiyorum. on iki Eylül öncesi üniversitelerde aynı köyden çıkmış, biri Sırtmaş Mehmet'in çocuğu Ali, biri Reçber Ahmet'in çocuğu Veli, biri sağcı olmuş, biri solcu olmuş. Oluk oluk kan aktı bu ülkede. Sağ sol çatışmalarında, Alevi Sunni çatışmalarında. Dünya kadar gencecik kardeşimizi on sekiz yaşında mezarlara koyduk. Onun için bu ülkenin mezarlıkları en genç dünyada mezar taşlarıyla doludur. O nedenle tarihten ders alarak dün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladık. Bakın Dünyada elli beş İslam ülkesi arasında, bakın Kuzey Afrika'dan başlayın, Tunus, Fas, Cezayir, Mısır, İran, Irak, Malezya, Suudi Arabistan, Umman, Afganistan, İran, Suriye. İçlerinde bir bakın. Kadın erkek eşitliğini bayrak yapmış. Dünyada özgürlük bakımından, demokrasi bakımından Türkiye neden onlardan farklı? Neden bizde padişahlık devam etmiyor? Neden bize Rizeli Recep Tayyip bu ülkenin seçilmiş başbakanı olabiliyor, Cumhurbaşkanı olabiliyor? Neden Musakça köyünden Namık Avutça parlamentoda Balıkesir'i bir köylü çocuğu olarak temsil ediyor? Bunun bir tek anlamı var. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyeti'nde Büyük Atatürk'ün attığı Cumhuriyet devrimleri sayesinde olmuştur bunların hepsi. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Değerli arkadaşlarım, bakın bu ülkede biz ayrışmayı değil, birleşmeyi, kini değil, sevgiyi, barışı, kardeşliği, hoşgörüyü, dayanışmayı yüceltirsek Türkiye daha da ileriye gidecek. Hepimizin bir tek hedefi var. Köylülerimizin refahını arttırmak. Belediyede çalışan işçilerimizin gelirini arttırmak. Üniversitede okuyan çocuklarımızın umutlarını yeşertmek. Onlar üniversiteyi bitirdiklerinde bu ülkede şu rahatlıkla, ben üniversiteyi bitirdiğimde benim iyi bir işim olacak. İyi bir aşım olacak. Türkiye'de iyi bir geleceğim olacak. Üniversiteye çocuğunu gönderen anne ve baba, benim evladım devletin sıcak yurtlarında barınacak. Benim evladım aç kalmayacak. Bunları ya sağlamamız lazım. Birbirimize ayağımızı çekerek değil, Yeşilçamlı'da bereketi arttırmamız lazım. Musakça'da üretimi arttırmamız lazım. Bezirci'de ayçiçeğini daha fazla üretmemiz lazım. Ama geldiğimiz noktaya bakın. Hani bir söz vardı. Bir yanda Anadolu, bir yanda Rumeli'dir. Efkar ettiğimiz şey memleketin halidir. Sanmam hemşerim, sanmam bunun acısı olsun. İşçimiz, kardeşimiz ocağında perişan, köylümüz, efendimiz tarlalarında perişan hale geldi. Bakın köylerimiz, köylerde gençlerimiz köyleri terk etti. Sevgili hemşehrilerim, bunları söylemek mecburiyetindeyiz. Bugün Soma'da ölen üç yüz bir tane yurttaşımızın yüz üç tanesi Balıkesirliydi sevgili kardeşlerim. yüz üç tane kardeşimizi ben bir ay içerisinde Dursunbey'de, Sındırgı'da, Bigadiç'te, İvri'de de mezarlara koydum. Bu çocuklar kimdi biliyor musunuz? Köyleri ziyarete gittik. Köyde geçinememiş.
Tarlasından zarar etmiş, zeytininden zarar etmiş, hayvancılığından zarar etmiş, terk etmiş, köle gibi o açık mezarlara girip çalışmak zorunda kalmış. Köylü üretimi terk ediyor. Ben kendi köyümden biliyorum Musakça'dan. Köyümde genç kalmadı. Oysa Bandırma'nın bereket fışkıran, insanı eksen insan çıkacak olan bir bereketli topraklara sahibiz biz. Neden köyde gençlerimiz durmuyor? Bunu sorgulamamız lazım. Neden? Avrupa Birliği ülkeleri benim köylümün aldığı desteğin beş katını alıyor. Bakın, benim İtalyan üreticisi, çeltik üreticisi benim çeltik üreticime göre beş kat fazla destek alıyor. E sen benim köylüme o desteği veriyor musun? Vermiyorsun. Değerli arkadaşlarım, biz bunu Tarım Bakanı'na söylüyorum mecliste. Ya Sayın Tarım Bakanı, sen Tarım Bakanı mısın? İthalat Bakanı mısın sen? Soruyoruz efendim, buğday Kanada'da daha ucuz diyor Tarım Bakanı. Ya senin görevin Tarım Bakanı olarak Kanada'da, İtalya'da ucuz buğday mısır aramak mı? Sen neden Yeşilçomlu köyüne gelip de ey köylüm al sana destek diye daha fazla üretmeleri sağlamıyorsun? Bunları sağlamak zorundayız. O nedenle ama bütün bu olumsuzluklara rağmen bakın sevgili hemşehrilerim, biz dünyada kendi kendini besleyebilen yedi ülkeden biriydik. Bugün o durumda değiliz. Biz dünyada Büyük Atatürk'ün söylediği gibi yurtta barış, dünyada barış diyen ve bölgesinde barışın ve sevginin odağı olmuş bir devlettik. Şimdi bakın etrafımıza, bir tane dostumuz kaldı mı? Suriye ile savaş halindeyiz. Irak'la öyle, İran'la öyle, Yunanistan'la öyle. Dostumuz kalmadı. Oysa bizim önce kendi işimizde, kendi yandaşlarımızla, hangi partiden olursa olsun kendi dostlarımızla birbirimizin A K P'lisi, M H P'lisi, C H P'lisi bu ülkenin evladı olarak gururla birbirimizin elini sıkmalıyız. Ayrışmaları değil, bunlar doğaldır. Bunu sağlamamız lazım. O takdirde işte Büyük Atatürk'ün bize işaret ettiği çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarabiliriz Türkiye'yi. Ben bu anlamda biz Bandırma Belediyesi olarak değerli başkanımla birlikte asla hiçbir yurttaşımızı, arkadaşımızı siyasal inançlarına göre, ırksal kökenlerine göre ayırmadık, ayırmayacağız. Balıkesir'de Ankara'ya gelmiş, hangi partiden olursa olsun tüm yurttaşlarımız benim kardeşim olarak görüyorum. Bu toprakların bir evladı olarak görüyorum. Siyaseti bu zeminde yapmamız lazım. O nedenle bereketin odağı olan kavunuyla gerçekten Yeşilçomlu marka olmuş bir yer. Ben bu güzelliği sadece Bandırma'ya değil Balıkesir'e, Türkiye'ye tanıtan değerli muhtarıma huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.